Sıfır elektrikli bir araç satın alıyorsunuz ve daha birkaç gün geçmeden tavandan su sızdığını fark ediyorsunuz. Elektrikli bir araçtan bahsediyoruz. Bu gerçek yaşanmış olay Kadıköy Suadiye'den İsmail Yıldırım isimli takipçimin başına geldi. Her model arabada başımıza gelebilecek türden hayati tehlike teşkil eden bir sorun. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. İsmail Bey'in yazdıklarını aynen aktarıyorum. Sadece markayı sansürledim ama siz hangisi olduğunu mutlaka anlayacaksınızdır. Yakın zamanda sıfır kilometre Fransız markası olan, İsmail Bey komple adını yazmış ama ben P ile başlayan diyeceğim. P'nin E iki yüz küsür diyelim biz modelinde bir elektrikli araç satın aldım. Ancak yağmurda aracımı kullanma esnasında arabamın tavanından ciddi düzeyde su sızdırması gibi çok büyük bir sorunla karşı.